Evliya Çelebi seyahatnamesinde İstanbul'un tam orta yeri olarak burasını gösterir. Şu görmüş olduğunuz renkli taş Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde anlattığına göre İstanbul'un orta yerine konulmuş bir taştır. İstanbul'un orta yerinde gerçekten de bu dönemde bir taş vardı. Roma İmparatorluğu zamanında da burada bir taş vardı. Burası İstanbul'un orta yeridir. Ama bu orta yer dediğimiz İstanbul'da Ayaz Ağa yok, Maslak yok, Fikirtepe yok, Kadıköy yok, Üsküdar yok, Esenler, Zeytinburnu, Merter, Şirinevler yok. Bu İstanbul Sirkeci'de başlayıp, Eminönü sahilinde başlayıp, Edirnekapı Topkapı'da biten yirmi kilometrelik bir çapı olan Fatih Sultan Mehmet Han tarafından fethedilen tarihi yarımadanın tam orta yerindeyiz. Evliya Çelebi diyor ki seyahatnamesinin İstanbul maddesinde sırtımı bu taşa verdim. Şu an ben de sırtımı bu taşa verdim. Ve buradan Kumkapı'ya doğru yürüdüm. Adımımı saydım. Sonra buraya geldim. Sırtımı diğer taraftan taşa verdim ve Haliç'e doğru yürüdüm. Sonra geldim. Sırtımı böyle verdim. Sirkeci'ye, Eminönü'ne doğru yürüdüm. Sonra sırtımı buraya verdim. Edirne Kapı'ya doğru yürüdüm. Ne tarafa doğru yürürsen yürü, aynı adım İstanbul'un orta yeri. Bütün bize bunları anlatan, Roma İmparatorluğu döneminde burada bir taşı bulunduran, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine konu ettiren bu ilk taşı, bu taş Osmanlı taşı. Mimar Sinan İstanbul'un tam orta yerine Şehzadebaşı Camii'ni Kanuni Sultan Süleyman Han'ın vefat eden oğlu Şehzade Mehmet adına yaptırdığında İstanbul'un orta yerinin burası olduğunu biliyordu. Bu eski bir bilgidir. Bu Osmanlı döneminden kalma bir bilgi değil. Bu Roma İmparatorluğu devrinden kalma bir bilgidir. Bütün bunları niye anlattım? Elimizde öyle güzel bir fotoğraf var ki bin dokuz yüz yirmi altı yılına ait bir fotoğraf. Cumhuriyet kurulmuş. Cumhuriyet'in üçüncü yılını yaşıyoruz. Etraf güneşlik, ağaçlar bulunmakta. Bugünkü gibi güneşlik. Kim tarafından çekildiğini bilmediğimiz bu fotoğrafa bakacak olursak her yer yemyeşil. Yerde güneş var, gölgeler var. Sevgili dostlar, iki bin yirmi bir yılı ile bin dokuz yüz yirmi altı yılı bu fotoğrafta hiç değişmemiş. Desem ki bin dokuz yüz yirmi altı yılındaki fotoğrafın renklendirilmişi budur, olur.
Çok teknik bilgiye sahip olanlar ancak aradaki farkı anlarlar. Lafı uzatmayalım. iki bin yirmi bir yılındaki görüntü budur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bize bu lafları, bize bu sözleri söyleten, bize ilham olan fotoğrafın çekildiği tarihte görüntü tam olarak şu an olduğu gibidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.